I thought I told you to get.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu video olmayacak ama kısa bir video olacak. Sizlerle abi fakirdik. Rebirth attım ve oyuna bir de güncelleme falan geldi. Lucky bloklar falan geldi oyuna. İşte bu şey makinesi geldi. Bunun hikayesini sonra anlatırım. Çark mark geldi. Bilmem ne falan filan geldi. Bir sürü şey geldi. Bunların uzun videosu da gelecek. Fakirdik ve neler neler aldık. Şimdi izleyin. Ve Blood Los Terelus aldık. Los Tung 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 Sahur olduk. Los Tung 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 Sahur bile aldık. Ve Blood'lu Sami Spider'ini aldık tekrardan. Los Trelus aldık. Lavaka Satur Saturnita var. Ve burada Divine olarak Onkuloto Samito ve Divine olarak Los Crocodillos var. Arkadaşlar bu oyuna yeni geldi. Bakın. Bize yeni gelen petler hangileri var? Bu Los Crocodillos var. Bir de yeni gelen olarak bizde Tung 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 Los Tung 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 Sahur var. Aa bakın. <coughs> Reklamı sokmasan iyi olacaktı ama. Bakın burada abi Penguin Salamino var. Abi oyuna öyle petler geldi ki bak mesela örnek bak şurada. Pandicini Bananini. Abi değişik değişik petler geldi. Kaktori Popotamo falan filan geldi. Abi neler neler geldi inanamazsınız. Şöyle abi çok güzel ya. Yine zengin olduk ya. Fakirdik, 5 katrilyonumuz vardı. Şimdi Los Krokodillos'umuz var. Los Tung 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 Sahur'umuz var. Los Tralelos'umuz var. Yani biz fakir olalım tekrardan zengin oluyoruz. Ya ben anlamadım arkadaşlar ya. Video bu kadar da kanala abone olup like atmayı. Bay bay.